Düzgün türdeş bir levhadan kesilen kare levha şekil 1'deki gibi üçgen parçalar ayrıldıktan sonra üçgen parçalar şekil 2'deki gibi kesiliyor. Buna göre cismin O noktasından bir ip yardımıyla tavana asıldığında ipin düşey uzantısı hangi noktadan geçer diyor. Şimdi biz bu cismi ip yardımıyla O noktasından tavana asarsak ipin düşey uzantısı sistemin ağırlık merkezinden geçer. Yani bu şu anlama geliyor. Şu parçaların, maviyle boyalı parçaların kütle merkezini bul, ip oradan geçecek. Yani aslında sana taralı parçaların kütle merkezini soruyor. Şimdi bakın şurada böyle bir paralel kenar şeklinde bir cisim var. Bunun kütle merkezi tam orta noktası arkadaşlar. İki tane üçgenden oluştuğu için 2 dedim. Şimdi şu parçayla şu parça, bakın bu ikisinin bileşkesi yine orta noktaları, yani bu 2'nin olduğu yere denk geliyor. Bir ikilik ağırlık da oradan geliyor. Yani toplam kütlemiz ya da ağırlığımız buradan 4 oldu yani. 2 artı 2'den 4 oldu. Yani buraya 4 dedik aslında. Şimdi aşağıya bakıyorum. Aşağıda büyük bir parça var. Gördüğünüz gibi şöyle büyük bir parça var. Bu parçada dikkat edilirse 4 tane parçadan oluşuyor. Yani 4 tane üçgenden oluşuyor. Hani şuradaki üçgenlere özdeş üçgenlerden oluşuyor. Bunların ağırlık merkezi de bakın köşegenlerin kesim noktası olduğu için köşegen çizerseniz şöyle tam şu noktası olur. Buraya da ne dedik? Yine 4 dedik yani. Şimdi sonuç olarak baktığımızda farklı bir renkte göstereyim. Yani şurada bir dörtlük ağırlık vardı. Şurada bir dörtlük ağırlık var. Bu ikisinin bileşkesi tam ortaları da yani şurada. Yani M ile N'nin tam ortasında oluyor. O zaman sistemin kütle merkezi MN arasında, hatta MN'nin tam orta noktasında. Yani ipin düşey uzantısı MN'den geçmeli diyeceğim.